Seferihisar'ın tanınmış politikacılarından SalihTuran çarpıcı açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz süreçte Cumhuriyet Halk Partisi üyesi iken gelişen olumsuz olayları açıklayan Turan, partisinden ayrıldığını da belirtti. Şimdi Salih Turan'ın açıklamalarını izleyelim.
Sevgili dostlar, merhaba. Ben SalihTuran, Cumhuriyet Halk Partisi üyesi, geçen dönem Cumhuriyet Halk Partisi Seferihisar İlçe Yöneticisi. Hepimizin bildiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü geçtiğimiz aylarda ilçe kongresini gerçekleştirdi. Beklentimiz seçim süresince hakkaniyet ölçüsünden gerçekleşmesi ve demokratik yolla seçilen bir yönetimin iş başına gelmesiydi. Ancak karşılaşılan tablo hiç de öyle olmadı. İl başkanının delege listelerine müdahaleci olması, dayatmacı davranması ve ardından istediği ismin listelerde yer almaması durumunda Ulamış mahalle delege seçimlerinde kurulan sandığın 3 dakika gibi kısa bir sürede il ve ilçe yöneticileri tarafından 3'te 1 çoğunluk sağlanamadığı gerekçesi gösterilerek parti üyesi seçmenlerin önünden hukuksuz bir şekilde kaldırılmış ve seçim keyfi bir şekilde iptal edilmiştir. Böyle bir hukuksuzluk 100 yıllık parti geleneğinde sanırım ilk kez yaşanmıştır. Mayıs 2023'te gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi için sokak sokak, ev ev dolaşıp çalışan arkadaşlarımız delege seçimlerinde ayrı bir liste çıkardıklarında mevcut parti yönetimi tarafından ötekileştirildiler, düşman ilan edildiler. Delege aday listelerine oy verilmemesi konusunda hem büyükşehir hem de ilçe belediyesinde çalışan Cumhuriyet Halk Partisi üyesi emekçiler ve aileleri işleri ve aşlarını kaybetme ve mobbinge uğrama korkusuyla oylarını baskı altında kullanmak zorunda kaldılar. İlçe kongre seçimlerinde ise ilçe yönetimini belirlemek için oy kullanacak delegeler üzerinden delege ağalarının kendi çıkarları doğrultusunda nasıl pazarlıklar gerçekleştirdiklerine, seçilmiş delegelerin iradelerinin nasıl yok sayıldığına hep birlikte tanıklık belirlenmesine söz sahibi olamayacaklarının farkına varan 70'e yakın seçilmiş ilçe kongre delegesinin oy dahi kullanmadan kongreyi terk ettiklerini üzülerek gördük.
Hak, hukuk ve demokrasi söylemlerini unutmuş gibi davranan partinin ilçedeki yöneticileri ne yazık ki demokrasiyi katletmiş ve yaptıkları uygulamalarla yıllardır muhalefet ettikleri anlayışın aslında birer kopyası olduklarını kanıtlamışlardır. Hiçbir çıkar gözetmeksizin saf ve temiz duygularla Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, emek vermiş, oy vermiş sevgili dostları ayrı tutuyorum. Onları saygıyla selamlıyorum. Ancak partiyi ele geçirmiş ve babasından miras kalmış gibi hoyratça kullanan oligarşik yapıyı ve bu yapının antidemokratik uygulamalarını da kınından beri Cumhuriyet Halk Partisi için bedel ödemiş, emek ve gönül vermiş biri olarak laiklik ilkesi gereği inanç kurumlarının siyasete alet edilmemesini konu alan ve son derece doğru olduğuna inandığım bir sosyal medya paylaşımım nedeniyle hiçbir dayanağı olmadığı halde önce beni Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Disiplin Kurulu'na verdiler.
14 yaşındayım.
Sonuç alamadıklarında da, bakın bu İzmir İl Disiplin Kurulu'nun kararı, sonuç alamadıklarında da Genel Merkez Yüksek Disiplin Kurulu'na taşıyarak ve özellikle kınama cezası almam için baskı kuran İzmir'in siyaset baronu ve onun ilçemizde emrinde hareket eden ve Seferihisar halkına verebilecekleri hiçbir mesaj kalmamış, siyasi ufuktan yoksun kişileri ceza almam konusunda gösterdikleri olağanüstü çaba nedeniyle bir kez daha kutluyorum. Kınama cezası almam benim Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir yıl boyunca hiçbir parti görevine talip olamamam anlamını taşıyor. 2024 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adaylığımı engelleyemeyeceklerini anlayan ve bundan rahatsızlık duyan siyasi entrika aktörlerinin disiplin tiyatrosunu oynamaları acizliklerinin en bariz göstergesidir. Kendini yegane karar verici ve ilçenin kaderini belirleyici olarak görenler, yüzlerine taktıkları demokrasi maskesiyle halkı kandırdıklarını zannede dursunlar. Ama halkımız bunun adının demokrasi değil, olsa olsa bir avuç dal kavukla oynanan tek adamcılık müsameresi olduğunu artık biliyor.
Amacım Cumhuriyet Halk Partisi içinde adil bir şekilde yarışacak, doğup büyüdüğüm Seferihisar'a siyaset yoluyla hizmet etmektir. Bunu bana kınama cezası verdirerek engellemek isteyenler başarılı olamayacaklardır. Önemli olan çıkılan siyaset yolunda kimseye biat etmeden, el etek öpmeden yürüyebilmektir. Siyasette tek biat edeceğim kurum halkımızdır. Bu inançla çıktığım yolda Seferihisar halkına hizmet etmek ve onlarla birlikte omuz omuza yol yürümek amacındayım. Emir komuta zinciri içerisinde hareket eden, haksız ve hukuksuz bir şekilde bana kınama cezası veren Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ediyorum. Parti tabanında birlikte mücadele ettiğim parti emekçisi dostlarıma en içten duygularımı ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Seferihisar'ın tanınmış politikacılarından SalihTuran çarpıcı açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz süreçte Cumhuriyet Halk Partisi üyesi iken gelişen olumsuz olayları açıklayan Turan, partisinden ayrıldığını da belirtti. Şimdi Salih Turan'ın açıklamalarını izleyelim.